Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Size bir tane <clears throat> Mi Box Stick tanıtmaya karar vereceğim. Yani karar vermeyeceğim de <clears throat> pardon, tanıtacağım. Bu Mi TV Stick'in içinde neler var arkadaşlar? Yani bunun içine neler yükleyebiliriz? Bakalım. Daha önce açmadım, denemedim, bilmiyorum. Hadi o zaman şöyle yapalım. Bakalım Amazon Fire Stick'ten daha mı güzel? Daha mı Amazon daha mı güzel? Bu mu daha mı güzel? Bilmiyorum. Videonun devamında görelim bakalım neler yapabiliyormuşuk. Kutu açılımına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, geldim. Kutu açılımına başlayalım. Şimdi Mi Box'umuzu açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Yırtmadan açayım dedim ama yırtmadan da olmayacak galiba. Çünkü adamlar öyle yapıyorlar onu ki. <clears throat> İlla ki de yırtacaksın geri vermemek için. Değil mi? Sonra toplarız buraya. Evet, kutu açılıyor. Kutunun içinden neler çıkıyor? Kitapçığı çıkıyor. Kumandası çıkıyor. Kitapçığı çıkıyor. Bu kutuyu yan tarafa koyalım. Böyle okuma kılavuzu çıkıyor. Kimin okuduğunu bilmiyorum. Birilerinin okuduğunu da zannetmiyorum. Böyle koyuyorlar bunları buraya. Neyse. İçinden bir tane USB HD'ye çeviren HD kablosu var. Bazı televizyonlar duvara takılı oluyor ya. HD girişleri burada oluyor. Bunu taktığın anda duvara denk geliyor. Böyle bir çözüm yapmışlar. Bunu takıyorsunuz. Bunu da televizyona, bu da aşağı öyle sarkıyor. Güzel bir mekanizma çıkmıyor yapmışlar. Neyse, burada böyle şarj adaptörü çıkıyor. Ona gerek var mı? Zannetmiyorum. Çünkü direkt televizyonun USB'si olduğu zaman televizyondan alırız gibime geliyor görüntüyü. Yalnız bunu yeni Samsung şeyleri gibi yapsalarmış daha güzel olurmuş gibime geliyor. Eski uçlardan yapılmış USB. Yani bu kadar bir şey bir işimize yarar mı arkadaşlar? Bana sorarsanız yarar arkadaşlar. Çünkü küçücük şeyin marifeti o kadar büyük ki. Hadi şunu televizyona takalım bakalım içine smart televizyonları yükleyebileceğiz mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, makinemizi televizyonumuza taktık. Pillerimizi de takalım. Şöyle ay dedi. Şimdi kumandadan OK'ye bas diyor. Basalım.
Ha, basılı tutuyorsunuz. Tamam. Bluetooth'lan ya bu. Bluetooth'a bağlanması için. Ne yapalım bunu? Hadi Türkçe yapalım. Genelde ben İsveççe yapıyorum bunları da. Video Türkçe olacağı için Türkçe yapalım. Bölge Amerika Birleşik Devletleri. Neresinde yaşayalım biz ya? Bu ne ya? İsveç yok mu? Hindistan, İspanya, Kanada, Amerika'da yaşıyoruz. Hadi bakalım. Nereden bileceğim benim nerede yaşadığımı? <laughs> Açıl babam. Açıl. Şimdi buraya arkadaşlar biz kendi bilgilerimizi falan gireceğiz. Ben onlara bir hepsini bilgileri gireyim. Ondan sonra makineyi açalım ve içine bizim ihtiyacımız olan uygulamaları yükleyelim. Onun videosunu yapalım. Açılış videosu yapmayalım arkadaşlar. Çok uzun olacak çünkü video. Hadi geliyorum ben. Evet arkadaşlar. <clears throat> Makinemiz açıldı bu şekilde. Ben girişimi yaptım buraya. Kendi ayarlarımı. Ondan sonra cihaz tercihlerine geliyoruz arkadaşlar. Buradan da mesela güvenlik kısıtlamaları falan diyoruz. Burada ben ilk önce şeyi indirdim. Bilinmeyen kaynaklara giriyoruz. Bilinmeyen kaynakları açıyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela Downloader'ı indirdik. Ben bunu açacağım. Bu bilinmeyen kaynaklara izin vermeniz gerekiyor. Yoksa ve bu Downloader'la hiçbir şeyi indiremiyorsunuz arkadaşlar. Bunu indirdiğiniz zaman geri gidiyoruz. Uygulamalar kısmından giriyoruz Downloader'e. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğimiz zaman buradan bu browser'i kullanabilmemiz için internet browser'ini, kamerayı biraz geri çekeyim şöyle. Burayı kullanabilmeniz için şuradaki adresi yazmanız gerekiyor. Ondan sonra home ve download browser plugin'i indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu ben bir yazayım şuraya. Ondan sonra bakalım indirelim. Evet arkadaşlar, buraya yazdık browser afteris.com diye com. Ara bakalım diyelim. Bunu aradığımız zaman plugin'i indirmemiz gerekiyor. Yoksa internet tarayıcısını kullanamıyoruz ve Downloader'den hiçbir şey indiremiyoruz arkadaşlar. Bunu indirdiğimiz zaman install dedik mi biz buna? Hadi bir daha yapalım. Bak yükle. Plugin'i yüklememiş, gördünüz mü?
O makinede ben de fazla anlamıyorum arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Tamam, dondu. Donduk. Bakayım browser geldi mi? Evet, browser geldi arkadaşlar. Buraya şimdi bunu silelim arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Buraya bir dur. Oraya bir Google yazalım. Google. Www niye sildiysek? Nokta Google nokta com yapalım değil mi? En çok kullandığımız browser bu. Nokta com. O neredesin o? Tamam arkadaşlar. Bunu bir aratalım. <clears throat> Arattık mı? Bunu arattıktan sonra 3 noktaya basıyoruz arkadaşlar. Bunu favorilere atalım, tamam mı? Sürekli bize ikide bir de Google yazmayalım oraya diye. Bizim bu favorilerde ya tamam save de. Evet, favoritesi girdiğiniz zaman bak burada Google var her zaman her seferinde. Şimdi kabul ediyorum diyelim. Evet, buraya mesela ne indirmek istiyoruz? İlk önce indirmek istediğimiz uygulama şey olsun. Smart iptv olsun. Hadi bakalım. En çok indirilen uygulama. Şuraya benim yazdığımı aynısını yazın arkadaşlar. O nerede? Nokta E Ü. Tamam. Şimdi bunu arayalım. He, buradan mı yapacağız onu? Hadi ara bakalım. Evet. Auto Instruction Smart iptv. Buna basıyoruz ilk gelene. Instruction'a geçiyoruz şuraya. Bak dikkatle izleyin neler yaptım. Belki hızlı yapabiliyor olabilirim. Aşağı iniyoruz. Amazon ve Android TV diyoruz şuraya. Buraya OK diyoruz. Aşağı iniyoruz. Sonra sola bak burada 1.77 olmuş bak uygulama. Güncellemişler bayağı onu. Neyse bunu bir indirelim. Üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Yani Play Store'den de indirebilirsiniz. Ama Play Store'da indirdiğiniz zaman güncelleme geldiği zaman güncellemez arkadaşlar uygulamayı. Benim tercihim her zaman O sayfanın kendisinden indirmenizi tercih ederim ben. Evet, Smart IPTV'mizi indirdik arkadaşlar. Bakalım nerede? Uygulamalar artı işaretine tıklıyoruz. Smart IPTV'miz geldi. OK'ye basıyoruz. Ana menüye geldi. Bunu nasıl değiştiriyoruz? Basılı tutuyoruz OK tuşuna. Buradan taşı diyoruz. Buraya birinci numarayı alıyoruz onu. Sonra işte bu Downloader üzerinden istediğiniz her türlü uygulamayı indirme şansınız var arkadaşlar. Yani ne istiyorsanız onu indirebilirsiniz. Buradan işte kafanıza göre neler indirmek istiyorsanız onları indirin arkadaşlar. Mesela ben şimdi buraya bir tane uygulama indireceğim. Aptoide diye. O Aptoide uygulamanın içinde ne ararsanız var arkadaşlar. Aman yani ücretli ücretsiz bütün uygulamalar var içinde. Onu nasıl indireceğim? Şöyle Chrome'da indirebilirsiniz. Google Chrome'u. Her şeyi indirebilirsiniz yani. Şimdi boşluk nasıl bırakıyoruz? APK yazalım buraya. Evet. Aptoide APK burada geldi. Bunu bir indirelim arkadaşlar. İndir bakalım. Tümüne izin ver. Hadi indir. İndirin lan uygulamayı. Ben de oyun oynama. İndirme klasörü bu. İyi uygulama garantili diyor. Ha. He, zaman alıyormuş ya. Biraz sabretmek lazımmış arkadaşlar. Yani ben biraz sabırsız bir insanım. Hemen olsun istiyorum. Aptoide'yi indirdik arkadaşlar. Aptoide. Yani bu uygulama Play Store'nin aynısıdır arkadaşlar. İçinde ücretli ücretsiz bütün uygulamalar bulunmaktadır. Oradan da istediğiniz uygulamaları güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. Yalnız bunu indirdikten sonra size ufak bir ayar göstereceğim. O ayarı yaptıktan sonra hiçbir şekilde zarar görmez cihazınız. Ama bitti diyelim. Şunu Done diyelim. Buradan çıkalım arkadaşlar. Tamam. Yine ayarlara gidiyoruz. Her zamanki gibi. Cihaz tercihleri. Cihaz tercihlerine aşağı güvenlik ve kısıtlamalar. En üstte bilinmeyen kaynaklar. Aşağı iniyoruz. Şimdi bak, Smart iptv izin vermemişik. Biz buna bir izin verelim. Yani burada o kullanabilelim uygulamamızı. Aptoide'yi indirmedik mi? İndirdik gibi mi geliyor? Evet arkadaşlar, size bir link koyuyorum aşağı. Daha önceki Mi Box yaptığım videodan bir link aldım. Bize gereken uygulamaları, şunları bir indirmemiz gerekiyor. Tümünü indir diyelim buradan mesela. Çünkü bunlar önemli uygulamalar. Gerçekten işimize yarayan uygulamalar. İçinde güzel şeyler var. Onlar olmazsa olmaz arkadaşlar. Bu linki aşağı açıklama kısmına koyuyorum. Oradan alıp da tekrar siz de böyle bir benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Yani bu cihaz güzel mi arkadaşlar? Güzel. Amazon Fire Stick'e rakip çıkar mı? Çıkar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Güzel bir cihaz çünkü. Gayet başarılı. Evet, ben bunları böyle indirip durayım. Bizim yapacağımız video bu kadardı arkadaşlar. Yani umarım beğenmişsinizdir. Şöyle yapayım. Şimdi kamerayı oraya koy buraya koy yapmayayım. Elimde tutacağım kamerayı. Eğer beğendiyseniz videomu beğenin arkadaşlar. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Yorum yazmadıysanız yorum yazın. Yani sizin için bir tane Mi Box Stick tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani tercih eder misiniz bilmiyorum ama gerçekten güzel bir cihaz. Parasına değer bir cihaz arkadaşlar. Almanızda fayda vardır. Her eve lazım derler ya. Hadi bakalım o zaman. Şöyle yapalım. Videonun sonuna getiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşüyoruz. Hoşça kalın.